İzliyorum gerçekten.
Hoş geldiniz Alkali Beslenme Seminerimize. Daha önceden alan var, yeni gören var. Mümkün olduğunca bildiklerimi paylaşmaya çalışacağım. Slaytım çok, konu çok. Mümkün olan en önemli detaylara girip bazılarını biraz daha hızlı geçeriz. İnteraktif olmasını tercih ederim. Aklınıza bir şey takılırsa soru yönlendirin lütfen. Sonunda yine bir toparlama yaparız zaten, soru cevap. Öncelikle ben bu işe nasıl başladım? Nedir bu alkali serüveni? Alkali nedir? Bir küçük onunla başlamak istiyorum. Ondan sonra Ayşegül Çoruhlu'dan devam edeceğim. Alkali beslenme aslında bir yaşam biçimi. Yani diyet dediğimiz şey, ya şunu kısayım, bunu yemeyeyim ya da şu şöyle bu böyle değil. Bir yaşam biçimi ve aslında yaratılışımızın gerektirdiği yaşam biçimi. Ben bunu öğrendim. Ondan sonra bunu hayatıma yavaş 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 ekledikten ve tamamen alkali yaşamaya başladıktan sonra aslında ne kadar önemli olduğunu, sadece kilo değil, kilo buzdağının görünen kısmı, %20'si yani. %80 iş içeride, İçerisi dediğim tamamen yani tepeden tırnağa bütün hücrelerinizde, bütün değişim, bütün hücrelerde. O yüzden insanın yaşam kalitesi %100 değişiyor. Çünkü doğru yaşam için, sağlıklı yaşam için, uzun vadede kaliteli yaşam için iki temel var. Doğru nefes, doğru beslenme. Ne yersek oyuz, nasıl nefes alıyorsak sonucunu da ona göre alıyoruz. Doğru nefes, doğru beslenme. Diksiyon eğitiminde ne yapıyoruz? Bol bol nefes alıp veriyoruz. Her derste bunun egzersizini yapıyoruz. Nefesin önemi üzerine, mitokondriler üzerine uzun uzun konuşuyorum. İşte burada da onu beslenmeyle tamamlamış olacağız. Hayatım boyunca hep kilo aldım verdim sürekli. 12 kilo, 15 kilo al ver. Ama böyle 12 yaşımdan beri falan sürekli bu işlerin içindeyim. Her türlü diyet gördüm, her türlü diyetisyen tanıdım. Diyetisyene gitmedim hiç ama dışarıdan hani sohbetle ya da takip ederek bunların hepsini yaşadım. Ta ki bir gün başka bir evde, kendi evimde değil, başka bir evde kendimi aynada görünceye kadar. O zaman anladım, değişiyorum artık. 29 yaşındayım ama 34 müsünüz diyorlar bana. Hem o var, hem yani ne yediğimden zevk alıyorum, ne giydiğim giysiden zevk alıyorum. Her şey bozulmaya başladı ve ben sürekli hastanedeyim. Ya midede sorun var, ya ayakta sorun var. Her yerden bir şey patlıyor. Ve bunun bir çözümünün olması lazım. Büyük oranda beslenme olduğunu biliyorum bunun çözümünün. Ama nereden başlayıp nasıl devam edeceğimi toparlayamıyorum. Bir gün televizyonda Ayşegül Çoruhlu'yu gördüm.
Bir programda işte sebze suyu sıkıyor bir yandan, bir yandan anlatıyor. Böyle o kadar güzel geldi ki bana, kırmızı bir elbisesi vardı, bir de sarışın. İnsan bence yaptığı işi göstermeli. Ne iş yapıyorsa dışarıdan bakıldığında tamam gerçekten de sen o işi yapıyorsun belli denmeli diye düşünüyorum. O işte gösteriyordu yaptığı işi her anlamda. Bana öyle bir güven verdi. Sonrasında bir saat boyunca onu dinledim. Kitaplarını aldım, okudum, adım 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 ilerlerken ve 5. ayda falan tam bir alkiydim. 4 tane kitabı var. 4.sü yeni çıktı Haziran ayında. Bu ikinci kitabı. Niye bilmiyorum ama ikinci kitabından okumaya başladım ben. İlk kitabı AlkaliDiyet, ikincisi Tokuz Ama Açız, üçüncüsü Kuantum Beslenme, dördüncüsü Sirkadiyen Beslenme. Sirkadiyen zamanla ilgili kısım. Ne yediğimiz değil, ne zaman yediğimiz önemliyi anlattığı kısım. Bu hepsinin böyle ortalaması gibi, hepsinin özeti gibi. Bence aslında bir kitapta, yani bir kitap alacaksanız sadece bunu almalısınız. O kitap, bu kitap. Bunu okuduktan sonra çok şey değişti. Hücre düzeyinde anladım. Meğer beslenme dediğimiz olay, yani insanın temel yapı taşı hücrede oluşmasıyla alakalıymış. Yani o yüzden devamlılık sağlayamıyormuşum. Ben her şeyi yüzeysel yapıyormuşum. Ve görüntü olarak düşünüyormuşum. Kilo olarak. O değilmiş mesele. Devamlılık için işin temelini atmak lazım, temelini anlamak lazım ve hücre düzeyini anlamak lazım. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Sonrasında <laughs> ay, bir şey çıktı.
Hoş geldiniz.
İşte böylelikle derken derken alkaliye adım attım. Ben normal beslendim. Bir yılda 21 kilo verdim. O şekilde devam etti. Yani kaç kilo vereceğime ben karar vermedim. Bir yerde durdu artık. Demek ki vücut bunu istiyor. Çünkü hiçbir şey değiştirmedim. Durdu durdu indi, öyle kaldı. Öyle de devam etti. Sonrasında da değişmedi. Bütün yaşam sistemimi de ona göre ayarlayabildim beslenme saatine göre. Demek ki bu da mümkünmüş herkes için. Yani benim çalışma saatimde olmayan insanların da ayarlayabildiğini gördüm. Bu sadece ne istediğinizle alakalı. Siz kendiniz istemeden kimse size zorla yaptıramaz. Kimse kimseyi güzel konuşturamaz, diksiyonu düzeltemez, kimse kimseyi sağlıklı yapamaz. Siz kendiniz isteyeceksiniz. Yoksa hekim ilaç da verir, tedavi de eder, kullanmazsa, değil mi? Yani ne yapabilir ki karşı taraf? Diyorum ya, kimsenin ağzının içine girip konuşamam, kimsenin hücresini ben temizleyemem. Sadece yol gösterebilirim. Burada da onu yapacağım. Yani hiçbir şeyi yapmaya mecbur değiliz. Mantığımıza oturması lazım. Mantığınızı oturtmaya çalışacağım. Sorularınızı cevaplandırmaya çalışacağım. Var mı şu aşamada sorunuz?
Kaç kişi oldu? Şöyle bakayım, aldı. Güzel, güzel, güzel bir ekip toplandı. Yani güzel bakıyorsunuz. <laughs> Bakalım inşallah. İyi sonuçlar alacağız. Şimdi ok işaretini buldum. Yani kitaptan bahsettim. Ayşegül Çoruhlu artık beni tanıyan herkes tanıyor zaten. Ve takip ediyoruz. Çapa Tıp Fakültesini birincilikle bitirmiş. Sonrasında Amerika'da çok sertifika almış. Bendeki sertifikalar diyor, hani Türkiye'de kimsede yok. Alkali üzerine ve anti-aging üzerine sertifikalar almış. Zaten ana başlıklarından biri de o. Yaşlanmak hastalıktır. Yaşlanmak kontrollü çürümedir. İnsan ömrü 140 yıldır. Bu üçüncü kitabının konusu. Kitabının da arkasına yazıyor. Bunu okuyacaksınız, alki olacaksınız ve 140. doğum günü pastanızı üflemeye hazır mısınız? Doğrudan cümle bu. 140 yıl. Bize biçilen ömür o. Biz onu aşındırıyoruz, düşürüyoruz ve kalitesiz hale getiriyoruz. Midemizi değil, hücrelerimizi doyuracağız. Yani tokuz ama açız ne demek? Biz kendimizi tok zannediyoruz aslında. Yiyoruz, yiyoruz, bedene atıyoruz, atıyoruz. Doygunluk hissediyoruz. Tok olmak o değil. Hücren doydu mu? Asıl tok olmak o. Hücreyi doyurmak. Yani temel yapı taşımızı doyurmak. Biz çünkü trilyonlarca hücrenin bir araya gelmiş haliyiz. En temel yapı taşımız. Hastalık da hücrede başlar, sağlık da hücrede başlar ve bu bir günde olmaz. Bu bir birikimdir. Bir günde hasta olmaz, bir günde tedavi olmaz. Birikerek ilerler ve sinsi sinsi birikir. Bir de öyle bir şey var. Bir sigara bir fırtında öldürür mü? Ay sigara öldürücüdür diyoruz ama nasıl öldürüyor? Sinsi sinsi birikiyor, içeride sinsi sinsi. Bütün zararlı alışkanlıklar öyledir işte. Hemen göstermez kendini. Öyle hepsi. Zaman içinde. Bu anlattıklarımı burada yazmıştım. O yüzden daha hızlı geçiyorum. Yediğimiz her şeyi bir şeyini alıyoruz. Nasıl o? Mideye oturuyor. Su, işte gaz falan. Bir de çöpü var. Her şeyin çöpü var. Yani kurabiyenin de bir çöpü var. Buna egzoz diyoruz. Elmanın da bir çöpü var. Ama ikisinin çöpünün boyutu ve kalitesi farklı. Kurabiye ile yani beyaz unla doğal olan şeyi birbirinden ayıramam. Çöpü farklı. Asitlenmenin giderilmesi alkali ile mümkündür. Biraz şunu da açayım. Alkali, yani alkali derken asit ve baz dengesi. Bazdır alkali. Asit nedir aralığı? 0-14 arası. 1 ile 7 arası asittir. 7 ile 14 arası bazdır. Bizim istediğimiz vücut ortamımızı baz tutmak. O zaman alkali yaşamış oluyorsunuz. Alkali beslenmiş oluyorsunuz. Vücut ortamımızı baz tutarak. Ulaşmaya çalıştığımız bu. Sonra zaten kendiliğinden ilerliyor. Burada aynı şeyler var. Çok kelimeye boğmak istemiyorum sizi. Vücudumuzun asitlenmesi gizli saklı işleyen en büyük tehlikedir. Tüm hastalıkların temelinde hücrenin asitlenmesi vardır.
Bu arada yine hani biliyorsunuzdur da yine de söyleyeyim. Bütün bu slaytlar, bilgiler başta DrAyşegülÇoruhlu olmak üzere DrÜmitAktaş, Canan Karatay ve Doktor Serkan Karaismailoğlu. 4 kişinin notlarının birleşimi. Yani tamamen hekimlerden aldığım notları bir araya getirdim. Hücre iki şey ister. İhtiyacı olanı almak, artığını atabilmek. Demin o söylediğim çöp işte. İhtiyacı olanı almak, artığını atabilmek. Bize modernliğin nimeti gibi gösterilen sanayileşmiş. Demin o market resmi vardı, gördünüz mü? Şu anda normalde süpermarkete girdiğinizde %20 falan oradan alabileceğiniz. Oradan yapacağımız alışveriş o kadar. Bu da temizlik maddesi. İşte ne vardır başka?
Kola,
<laughs> İşte yani size sormadım. <laughs>
cips.
Seni hayır soruyorum. Marketten ne alıyorsun mesela? Bir yıldır alkisin sen de. Bir düşünür müsün?
Hmm, Ben sebzeyi pazardan almayı tercih ediyorum. Oradan
Tamam.
En güzeli.
almıyorum. Evet, taze olduğu için. Onun dışında peynir, lor peynir de oradan almıyorum.
Ha, ondan pazardan alıyorsun.
Yok, pazardan değil de bir yer var şeyde, oradan alıyorum.
Bahar Eşmenler mi?
Yok yok, şey bu FSM'de yok yok,
Ayanoğlu.
Ayanoğlu, Yalıkavak.
Akur'dan alıyorum. Akur'un güzel.
Akur, evet, o fena değil.
Orada sadece oradan alıyorum.
Hı hı.
Onun dışında yoğurt da zaten almıyorum.
Anladım. Zaten almıyorsun.
Evet. Yani pek alabileceğim bir şey yok yani.
Bak işte yani. Değil mi? Düşünüyoruz, düşünüyoruz, bir şey bulamıyoruz.
Günlük geldi ya. Elbise ara sıra alıyorum onu. O Günütikalar var ya hani tat şey hurma.
Hangisi? Ha evet, o zaten masum hurma o.
Onlar bir oradan alıyorum.
Belki et tavuk falan alıyorsundur hani. Ha.
Ha evet, marketten, o da kasaptan değilse belki marketten olabilir.
Ben kasaptan titiz
En güzeli, evet.
Evet, evet. İşte bakın markette ihtiyacımız yok. O bize zorla empoze edilmiş bir şey. Biz pazara gideceğiz. Ayşegül Çoruhlu da öyle. Her pazar günü alır çantasını, pazardan özellikle çekim yapar, paylaşır. Bakın ben de böyle yapıyorum. Diyorum ya, insan yapın dediği şeyi kendi göstermeli.
Ve çok güzel pazar ya.
Mutlaka seçin.
Çok zevkli pazar alışverişi.
Rengarenk. Tabii canım, ayrıca da zevki var.
Ben severim ben.
Böyle aldıkça alası da geliyor insanın. Her şeyin en güzeli, en tazesi. Bir de birkaç gittikten sonra belirlersiniz kendi yerinizi. Nereden ne alacağınız da bellidir. Tamam işte meyveniz, sebzeniz. Pazar önceliğimiz olsun, market en son. Nedir? İşte temizlik malzemesi belki olabilir.
Tek bir gıda almasın.
Çünkü en iyi tedavi hiç hasta olmamak. Bu mümkün mü acaba? Hiç öyle bir insan tanıdınız mı? <laughs> Hiç hasta olmayan.
Ben sağlıklı besleniyorum ve sağlıklı.
Yani her anlamda söylüyorum, her anlamda en güzeli hiç hasta olmamak.
Keşke.
Koruyucu tıp.
Yani, değil mi?
Yani esasen hedeflenen şey hastaların, yani insanların hastaneye başvuru oranını en aza çekmek. O da koruyucu tıp yöntemleriyle.
Hı hı.
Mesela alkali beslenmek bunların başında gelen bir şey.
Başında geliyor. Aslında evet, tam olarak söylediğimiz o. Koruyucu tıp.
Düzenli kontrole gidilirse mesela, değil mi? Hasta olunca değil de hasta olmamak için.
Evet. Hasta olmadan.
<laughs> Öyle gelen var mı? Hiç rastladınız mı?
Yani ben tabii acilde çalıştığım için acile yok ama aile hekimlerine başvuranlar var.
Ha. Vardır. O bilinç artıyordur gitgide, değil mi?
Tabii ki.
Neyse ki.
Kesinlikle öyle.
Yani hasta olmak için yine diş hekimine aynı şekilde. Diğer her yere düzenli.
Düzenli kontrol.
O zaman zaten her şey yolunda gidiyor. Sorun yok diyecektim. <laughs> Sorun yok demiyoruz. Olumlu kullanıyoruz. Her şey yolunda gidiyor. Ve ne dedik? Sinsi sinsi olur. Yani gerçekler biz onları görmüyoruz diye ortadan kalkmaz. Hücrelerinizi göremediğiniz için istediğinizi yapmak gibi bir şansınız yok. Yani tamam görmüyorum hücreyi ama o var. Bundan emin olacağız. Çünkü dışarıdan bir girdi var. Yani şunu unutmayacağız. Ortamımızın baz olması lazım. Ortam her şeydir. Bunu Ayşegül Çoruhlu kurbağa testiyle anlatıyor. Reflekslerimiz aynıymış. O yüzden bunlarla, o hayvanlarla anlatıyor. İki kurbağayı haşlamak mı istiyorsunuz? Eğer kaynar suya koyarsanız o kurbağaları ne yapar? Refleksli zıplar gider. Zıplayabilen bir hayvan çünkü ve haşlayamazsınız onları. Ama soğuk suyun içine koyun bu şekilde. Ocağın üstüne koyun. Bak ne kadar eğleniyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi takılıyor orada. Yavaş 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 ısınır. O anlamaz, uyuşur, ondan sonra gider. İşte sinsi sinsi asitlenme de buna neden oluyor. Hiçbir şey anlamıyor insan. Adım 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 oluyor. Çünkü bir günde olmuyor. İşin en zor tarafı bu. Bilmediğiniz bir şey yapıyorsunuz. Görmediğiniz bir şeyi ama bilimsel olarak kanıtlandı sonuçta. O yüzden biz bilinçli davranmalıyız artık. Yani Ayşegül Çoruhlu şunu da anlamıyor. Nasıl ya diyor, zaten ne yenir ne yenmez herkes bilmiyor mu bunu diyor. Ya tabii ki hamburger yenmeyecek, tabii ki beyaz un yenmeyecek. Yani bunu zaten biliyor olmamız lazım. Biz ne konuşuyoruz hala bu zamanda falan, onu hiçbir zaman anlayamıyor zaten. O da o mantık. Ve asitlenmenin en önemli sebebi gönüllü olarak midemize aldığımız, buyur ettiğimiz zehirlerdir. Ve en büyük zehir tabii ki beyaz şeker. Rafine şeker, beyaz şeker en büyük zehir. Asitlenmek şişmanlamakla birlikte oluyor. Yani o onu doğuruyor asitlenmek. Çünkü yağ erimiyor asit olduğu müddetçe. Motora doğru yakıt koyacağız. Doğru yakıt. Peki, bunlardan bahsettim. pH dengesini biraz daha açayım. Çok kimya olduğunu bilmiyorum ama yine de şunu anlatmak istiyorum. Kimyasal tampon sistemleri. Vücudumuz her zaman tampon halindedir. Biri diğerini dengeler. Bir hata yaparız, öbür doğru onu dengeler. Çünkü vücut yaşamaya odaklı ya. O yüzden hep tamponlayarak gider. Hücre içinde ve hücre dışında olarak bu ikiye ayrılıyor. Fosfat, protein, karbonik asit, hemoglobin. İşte bu düzeni oturtmaya çalışıyoruz. Bunu da bir profesör doktor oluşturmuş. Vücudun pH dengesini kuruyoruz biz böylece doğru beslenerek de.
Bütün bunların özeti her şey hücre düzeyinde oluyor. Hücreler asit yüklü olduğunda sağlıklı fonksiyon gösteremiyor. Asitlerin bir kısmı yağ depolarında toplanıyor. Asitlenme oldukça da yağlar erimiyor. Kesin baz olmalıyız. Bunu iyice anladık artık. Ve Nobel ödülü almış birinin sözü, kansere yakalanmış her insanın istisnasız olarak pH değeri çok asitiktir. Devamına bakalım. 1931'de kanserin asitik oksijeni az ortamlarda varlığını sürdürdüğünü, bol oksijenli alkali ortamlarda ise yaşayamadığını ispatlayarak Nobel ödülünü almış. Yani o yüzden iki temel diyorum. Doğru nefes, doğru beslenme. Oksijenli ortam olacak. Sobayı yakıyorsunuz değil mi? Normal ana usul sobayı düşünün. Kapattınız her tarafını. Yanmaya devam eder mi? İşte içeride de öyle.
O oksijen olmaz.
Eğer oksijeni kapatırsa yanmaya devam etmez. O yüzden doğru beslenmeyle birlikte doğru nefes de olmalı. İkisi birbiri için var. Bir arada devam edecek. Demin bahsettiğim 14'lük düzen, asidik olan hastalık anlamına gelir. Asidik yiyecek içecekler sadece o da değil, stres ve yorgunluk. Burada kaliteli uyku da devreye giriyor. Alkali olan tarafta alkali su ve pozitif enerji. Hepsi bir arada. Şimdi ne kadar alkali olduğumuzun testini yapacağız. Bir kağıdınız, kaleminiz var mı? Size birkaç soru soracağım. 20 soru soracağım.
Yeah.
Buna göre şu andaki yaşam biçiminizde ne durumda olduğunuzu gözlemlemiş olacağız. Yani gerçeklerle yüzleşmiş olacağız, öyle söyleyeyim.
Ben bu
Evet.